Aracınızı pazar girişinden acilen kaldırın.
Biraz da videoyu çekeyim şöyle.
sıfır altı Ceyhan Yozgat Polatlı altı yüz seksen bir.
Balık pazarı. Çok güzel balıkların fiyatları falan.
sıfır altı Ceyhan Yozgat Polatlı altı yüz seksen bir plakalı araç sahibi.
Çok güzel balıklar var. yüz elli lira.
Aracınızı pazar girişinden aciliyetle kaldırın.
Çok güzel fiyatlar. Nar on beş liraydı bir yerde. Bakayım burada. Burada yirmi beşmiş. Yan taraftaki on beş liraydı vallahi. Çok kocaman kocaman. Bal üzüm Hasan dedi. Hasan dede Kırıkkale hala. Üzümler çok güzel. Domatesler on liraya on beş liraya var. Çok güzeller vallahi. İlk defa bu kadar ucuz pazar gördüm. yirmi beş lira. Biraz çekelim. yirmi lira. Salatalık yedi buçuk lira. Çok güzel. Kabak on lira. Patlıcan on lira. on lira. Çok güzel. on beş. Üzümler çok güzel. Üzümün her bir salkımını. Balıklar da çok güzel. Hamsi kırk lira. Bu biraz küçük. Ama olsun. Arka taraftan küçük. Gayet güzel. Hamsi Karadeniz elli lira. Arka tarafı da çok güzel. Iskara. Ha, yedi buçuk. Ben de dün yedi liradan almıştım. yirmi lira kapya biber falan. Çok da güzel, gayet güzel. Kabak. Zeytin göremedim ya. Yine Migros'ta kaldım sanırım. Çok güzel kabak. Limon falan. on lira. Çok güzel. on lira. Şuradan şey alacağız. üç dört dakikalık.
Ispanak. Ispanak beş lira. Yeşillikler beş lira. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Havuç ne kadar? Havuç on beş mi? Havuç da çok güzel. Alacağım, havuç alacağım.
Vereyim mi havuç?
Bir kilo havuç ver ablacığım. Hepsi mi yeşilliklerin beş lira? Bir tane de tere alayım. Maydanoz almıştım dün. İki tane tere, bir tane de dereotu. Şey ne kadar? Kırmızı pancar.
Tere bir dereotu.
Bir tane daha tere koy. Şey ne kadar? Kırmızı pancar? on beş dedi şuradaki. on beşten alayım. Tamam. Teşekkür ederim. Turpların ne kadar? Brokoli. Brokoli de mi on beş? Brokoli de orada on beşti. <laughs> Teşekkür ederim.
Ya sizi yiyeceğim ya.